Yeah, come on, yeah, come on. Gulu gulu gulu. Köpekler halkı bizi çok seviyor. Köpekler halkı bizi çok seviyor. Yıllar oldu. Yıl 1991 yılında bu yıla gelmek kadar zor. Hayat ne güzel yeşil dünyada. Bu köpekler neden dans ediyor? Köpekler dans etmeyi çok seviyor. Köpekler köpekler hav hav. Köpekler köpekler hav hav. Kemiği çok seviyorlar. O köpekler, o köpekler seni seviyorlar. Ama herkes onlardan korkuyor. Köpek dansları sizi mutlu mu eder? Köpek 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 köpek. Yeah, come on. Köpek gulu gulu gulu. Yeah, come on. Gulu gulu gulu.